Rus, Aslan ve AMD'ler bu sözleşmeyi kabul ettiyse yani biz hepimiz kariyerimizi mi baltalıyoruz yani? Botun da ne kadar, Aslan'ın ne kadar yetenekli olduğunu biliyorsunuz. O zaman biz hepimiz kariyerimizi baltalıyoruz yani. Veya hepimiz gerizekalıyız.
Selamlar.
Bir tek yani onlar akıllı yani. Tam kişilerin kendi tercihleri olabilir. Yani beğenmemiş adam kabul etmiyor. Olabilir yani bu. Ama bu çok ağır bir itham bence. Kariyer baltalayan bir sözleşmeyi reddetmek. Yani kardeşim oynamak istemedi falan filan ne bileyim yani. Farklı bir açıklama yapabilirsin bence ama bu bize hepimize ağır bir laf yani. Bak niye ağır bir laf biliyor musun? Hepimiz beraber bir şey başarmışız şu an. Tamam mı? Herkes aynı sözleşme abi.
Semih burada mısın kanka?
Buradayım kanka. Hepimiz beraber bir şeyler başarmışız burada.
Al ne almak istiyorsan.
Hani Mehmet de bir yere geldiyse, biz de bir konuma geldiysek şu an. Burada herkesin emeği var yani.
Soru mu bu dedi.
Bu laf bence ağır bir laf yani. Ben yakıştıramadım açıkçası. Keşke böyle bir cümle kurmasaymış yani.
Demin
Biz kabul ettik abi. Sözleşmeyi beğendik.
İki el önce benim takıma geldin değil mi?
Kariyerimizin baltalanacağını düşünmüyoruz.
Rogu
Gayet güzel bir sözleşmeydi bize göre.
Yendik o maç.
Umarım Mehmet de hak ettiği istediği yere gelir. Biz de hak ettiğimiz istediğimiz yere geliriz ama bu kadar güzel şeyler başarmışken keşke beraber devam etseydik. Çünkü Türkiye'de bu tarz başarılar çok az bulunuyor ve bulunmuşken de hani bu kadar kısa sürede başarılmışken beraber oturup çalışıp daha iyi bir yere getirmek yerine bunu yani herhangi bir teklif almadı Mehmet bu arada yani Avrupa'dan bir teklif gelmedi Mehmet'e. Mehmet şu an attığı tweet takım arıyorum tweet yani. Ben burayla anlaşamadım ama kendime yeni tweet takım arıyorum diyor yani tweetinde. Yani bir teklif alsa hani burayı tercih ettim ben diyebilirdi Mehmet. Hani bunu beğenmedim ama ben buraya gideceğim diyebilirdi. Öyle bir şey de yok ortada.
Sage var ya.
Sadece bize göre makul olan bir şey. Mehmet kabul etmemiş oldu. Bu da onun kendi tercihi tabii ki.
Dikkat edin ona.
Ama keşke etseydi. Ben çok daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyordum oturup çalışarak.
Sen, Kero falan var.
İnşallah biz de başarırız. O da takım arayıp bulur kendini.
Lego var.
Şaka yapıyorum şaka.
One enemy remaining.
Aga. I said.
Don't slow, don't slow, don't slow. Oh, maybe.
Buraya.
Dikkat dikkat.
Abi. Bu nerede?
Buna takalım mı ya görürsek?
Takalım.
Eko zaten adam.
Double door'da.
Double door'da mı?
Yo, burada. Lan.
Gel ya.
Son oyuncu.
Nereye kaldırıyorsun oğlum? Adamlar o kadar organize ki.
Solunda biri. Bir tane.
Birlikte.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Helal oğlum be.
Senin ben ırzını, sopunu.
What? Nasıl ölmüyor lan o? Lan daha kaç vuracağım?
Bu eli al alt F4. Alamaz, rahat ol.
Güm.
Hat-trick. Long biri long. Değil galiba. Tight'ta.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Heaven'da.
Ciao. Eyvallah. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne site arkası, ben varım sadece.
Bir düşman kaldı.
Yok edemezsiniz.
Orada Windows'da ya.
Bir düşman kaldı.
Son mermi oyun biter.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Ne görecekler ki?
Ya bu taret nereden?
Helal omun oynadı.
Tarete bak. Tarete bak. Abi tarete bak, bu ne ya?
Şurası.
Ok.
Uf ay. Nereye gitti lan o?
Bir düşman kaldı.
Neredeydi bu?
Hadi bakayım.
Some long.
Short A bunch.
Too late. Stopping the plan here, maybe dying for it though.
Spike planted. One enemy remaining.
Diğeri de long'daydı.
Hadi abi. Abi seni izlerken adam geldi ya.
Aha vurdum. İkisini de, iki AWP'yi de vurdum.
Helal be. Oh.
Bir düşman kaldı.
Ya cidden oynayıp da kanser oluyoruz ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi be Arda.
Ne görecekler ki?
A tarafında galiba ama.
Sakin.